Herkese selamlar. Davincij on beş kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle tabii ki Bitcoin üzerine konuşmak istiyorum. Bitcoin'de aslında şu an as işler o kadar güzel gözükmüyor. Zaten videonun devamında bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü şu an ortalıkta çok fazla askıda kalmış şeyler var. Şu an bu arada Dubai'deyim. Dubai'ye geri döndüğüm için de videolara tam gaz devam edeceğiz. Ee, bildiğiniz üzere seyahat ederken video çekmekte bayağı zorlanıyorum. Çektiğim videolarda öyle çok uzun videolar olmuyor ama bugünkü video neredeyse on dakikanın üzerinde olacak ve sizlerle genel olarak Bitcoin hakkında konuşacağız. Bitcoin'in fiyat hareketi buradan sonra nereye gidebilir, ee, bizi neler bekliyor, onlar hakkında konuşmak istiyorum. Bunun için de ilk başta söylemek istediğim şey, e, şu an hafta sonuna giderken, çarşamba günündeyiz şu an. E, hafta sonuna giderken açıkçası Bitcoin grafiğinde çok olumlu sinyaller görmüyorum. Zaten bundan önceki çektiğim videolarda Bitcoin'in önümüzdeki üç dört ay içerisinde çok yükselmesini beklediğimi söylemiştim. Ama bu yükseliş, e, gelmeyebilecek gibi gözüküyor açıkçası. Gelmeyebilecek gibi gözüküyor açıkçası. Çünkü, e, o kadar güzel sinyaller göremiyorum. Zaten videonun devamında son kısmında teknik analiz anlamında grafiklere de bakacağız. Ama Bitcoin'de açıkçası teknik analiz anlamında güzel şeyler görmediğim zaman da Bitcoin'in yükseline, yükseleceğine doğ, e, inan, inancım azalıyor. Yüksel, yükselmeyeceğini düşünüyorum yani. Kusura bakmayın, çevirirken birazcık hata yapıyorum bazen. Ee, bu Bybit, O K X linkleri zaten açıklamalarda, benim, e, linklerimden trade yapmak istiyorsanız açıklamalardan direkt o linklere ulaşabilirsiniz. Onları da belirttikten sonra isterseniz şu Bitcoin hakkında konuşmaya başlayalım. Çünkü Bitcoin'in ben bu, e, genel olarak bazı şeylerden arınması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü şu an finansal sistemimizin tamamen dolandırıcılık ve, e, para, e, hırsızlığıyla yürüdüğünü hepimiz biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorsak da zaten bunlardan konuşmak istiyorum. Neden finansal sistemimiz şu an bizi dolandırıyor? Bütün dünyadaki insanları dolandırıyor. Onun hakkında konuşmak istiyorum. Onun haricinde de şu an neden Bitcoin'e her zamankinden daha çok ihtiyacımız var? Bunun hakkında da konuşmak istiyorum. Çünkü böyle şeyleri konuşmak aslında uzun vadede Bitcoin fiyatının nerelere doğru gidebileceği konusunda bize fikirler verebilir. Hepsini de zaten mantıklı sebeplere dayandıracağım bu videoda söylediklerimin. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Bu arada hatırlatmadan, e, geçmek de istemiyorum. Kanala abone olup videoya like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Öncelikle Bitcoin'e neden ihtiyacımız var? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi Bitcoin'de ve bu az önce söylediğim dolandırıcılık kısmında şöyle bir olay var. Derivatives kısmını, e, derivatives kaldıraçlı işlemler demek. Buradan başlayalım isterseniz. Derivatives, e, trade'leri de bu Bitcoin'in E T F muhabbetini muhtemelen bu kanalı izliyorsanız kesinlikle duymuşsunuzdur. Onun haricinde bu derivatives bütün finansal piyasalarda, e, kullanabileceğiniz bir yatırım yöntemi.
Bu yöntem de şöyle oluyor. Mesela siz e, Bitcoin satın almıyorsunuz bir kaldıraçlı işlem yaptığınız zaman. Bitcoin'in fiyatının şu seviyenin üzerine çıkacağını düşündüğünüz için o kontraktı satın alıyorsunuz. O kontrakt Bitcoin fiyatı mesela otuz dokuz bin doların üzerine çıkacak diye e, bu satın alırken belirliyorsunuz zaten. O fiyatın üzerine çıktığı zaman da sattığınızda siz bu işten para kazanmış oluyorsunuz. Ama bu işlemi yaparken herhangi bir Bitcoin satın almış olmuyorsunuz. Bu da aslında zaten pek çok finansal e, aracın fiyatını aşağı çeken şeylerden bir tanesi. Ve yani şöyle düşünebilirsiniz şu an. Evet, bu legal bir şey. Bu niye e, şey olsun, e, dolandırıcılık olsun vesaire diye düşünebilirsiniz. Ama bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Siz mesela şu an Bitcoin'e biliyorsunuz ama Bitcoin'i bilmediğinizi düşünün ve sadece paranız var ve daha çok para kazanmak istiyorsunuz. Dolayısıyla da gidiyorsunuz, atıyorum mesela e, Spot E T F'ten, Bitcoin E T F'inden bir Spot E T F aç alıyorsunuz siz de oradan ve böylece Bitcoin almadan Bitcoin fiyat hareketinden para kazanmış oluyorsunuz. Ama Bitcoin satın almadığınız için, elinizde bir Bitcoin olmadığı için Bitcoin, e, el, yani Bitcoin ne kadar yukarı doğru giderse gitsin siz fazla para kazanmış olmayacaksınız. Siz sadece Bitcoin fiyatının yukarı gitmesinden para kazanmış olacaksınız. Bu da bir noktada Bitcoin fiyatının yukarı gitmesini engelleyen bir şeylerden bir tanesi. Çünkü siz Bitcoin satın almadan sadece spot E T F alırsanız, e, sizin paranızla atıyorum mesela BlackRock'a gittiniz, siz bana, bana spot E T F verin dediniz. Adamlara da on bin dolar para verdiniz. Bu adamlar o aldığın, sizden aldığı on bin dolarla Bitcoin alacak ya da almayacak diye bir şey yok. Ee, bu adamlar Bitcoin'le short pozisyon da açabilir ve sizin paranızla <laughs> sizi likidite edebilirler ve bunun hakkında kesinlikle şey olmazlar yani. Ee, yargılanamazlar çünkü e, siz zaten bu adamlara güvenerek paranızı veriyorsunuz ve bundan yani belki e, sizi likidite ettikten sonra Bitcoin fiyatı tekrar yukarı doğru gittiğinde adamlar sizin on bin dolarınızla Bitcoin satın almış olacak ve o zaman para kazanmaya başlayacak. Bunu aslında çok fazla ayırt etmemiz gerekiyor. Bu sadece şeyde de olmuyor bu arada. Bitcoin üzerinden örnek veriyorum. Kanalın teması <laughs> Bitcoin olduğu için. Ama e, herhangi bir yerden, yani bunu atıyorum X bankasından Türkiye'de yaparsanız aynı şeyi onlar da yapacaktır. E, genel olarak yani sizin sahip olmadığınız şeylerle sizin paranızla trade yaparken insanların ya da şirketlerin hiçbirine güvenmenizi önermiyorum. Çünkü bu şeyler hem sizin paranızla Bitcoin fiyatının yukarı gitmesini engelliyorlar, hem sizin paranızla fiyatları daha çok aşağı çekerek hem size hem de genel olarak piyasaya zarar veriyorlar. Böyle şeylerden kurtulmak için de sadece yapmamız gereken, e, Bitcoin fiyatının kendimiz Bitcoin satın alarak ya da Bitcoin satın alanlar Bitcoin'lerini satmayarak uzun vadede, e, bu e, dolandırıcılık olayından kurtulabilirler. Çünkü Bitcoin'in matematiksel olarak mükemmel bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu mükemmel şeyin de sadece sahibi olarak bu dolandırıcılıktan korunabiliriz. Bitcoin satın almak için de yapacağınız tek şey benim açıklamalar linkime gidip Bybit'e, O K X'e, e, BingX'e benim linklerimden kayıt olabilirsiniz. E, bu kısımda umarım yani Spot E T F'in neden zararlı bir şey olduğunu anlamışsınızdır. Bu derivatives olaylarında sadece size çok üstten anlattım bu arada. E, bir sonraki videolarda başka bir bölümde sizlere bu konuda daha fazla bilgi vermek istiyorum. O yüzden kanala da abone olabilirsiniz. E, Bitcoin fiyatı şu an, e, gördüğünüz gibi otuz yedi bin üç yüz doksan beş dolarda. E, ben bugün için açıkçası otuz yedi bin sekiz yüz doksan yedi seviyesinde belki bir kere daha retest görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü altımızda gördüğünüz gibi, e, yirmi, e, pardon, e, elli günlük hareket ortalamamız var ve burada güzel bir destek görüyor ya benziyoruz. E, dolayısıyla şu anki zaten, e, hareketimiz belli. Üçgensel bölge formasyonu. Bu sarı çizginin altına düşeceğimizi de düşünmüyorum. Ama bir kırılım yaşamak istiyorsak da birazcık daha beklememiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Şu an baktığımız grafik dört saatlik grafik ve ayın dördü, e, gibi falan en fazla bitmiş olacak. Neredeyse, e, yani on gün falan kalmış durumda. O dolayısıyla da pardon ne on günü ya. E, üç ile bir hafta falan kalmış durumda. Dolayısıyla da buraları kıracaksak, e, birazcık acele etmemiz gerekiyor. Şu an, e, bu kırılım gelmeden de trade açmanın doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Bu, e, fiyat hareketinde aşağı doğru kırılırsa otuz beş bin üç yüz yirmi dört dolardaki, e, destek seviyemize kadar bir düşüş görebileceğimizi düşünüyorum. Yukarı doğru kırılırsa da otuz dokuz bin iki yüz elli dolar ilk hedefimiz olur diye tahmin ediyorum. Her neyse, isterseniz bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'un bir saatlik grafiğindeyiz. Ethereum'un bir saatlik grafiğinde aslında iki kere bu yukarı yönlü trendimizden red yedik ve aşağı doğru kırılım devam ediyor gibi. Dolayısıyla da burada, e, iki bin kırk üç dolar seviyesi, e, bizim için en kritik seviyelerden birisi. Buranın aşağısına düşersek de bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz elli dolar seviyesine kadar güzel bir <laughs> büyük bir düşüş görebiliriz. Bu düşüşte de, e, zaten Bize yani yüzde beşlik bir trade falan bekliyor. yüzde beşlik trade'i de on x kaldıraçla yapabilirsiniz. Ben en azından bu trade'i on x kaldıraçla yapmayı düşünüyorum. on x kaldıraçla da yüzde ellinin üzerinde pozisyonunuzu e, kapatabilirsiniz diye tahmin ediyorum açıkçası. E, gayet güzel bir oran bu arada, yani günlük bir trade için yüzde elli mükemmel. E, bu trade'i de yapmak istiyorsanız dediğim gibi benim linklerimden kesinlikle kayıt olabilirsiniz. Ama dediğim gibi iki bin elli doların altında bir saatlik mum yakarsak, yani grafiği izlemeye tabii ki devam edin. Ama biraz hacim görürseniz buralarda bin dokuz yüz elli dolara kadar yani yüz, güzel bir hareket görebiliriz diye tahmin ediyorum. O hareketi de kaçırmamanızı sizlere tavsiye ediyorum, eğer bugünlük trade yapmayı düşünüyorsanız.